Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin yirminci bölümü pazartesi günü tay izleyicileriyle buluşacak. Bakalım Kalp Yarası dizisinin yirminci bölümünde neler olacak? Umarım yarın Kalp Yarası dizisinin yirminci bölüm fotoları ve özeti gelir arkadaşlar. Gelir gelmez sizlerle anında paylaşacağım. Şimdi ise sizleri videomu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın.